İyi günler hanımefendi.
İyi günler.
Oturabilir miyim?
Elbette buyurun.
Yani çok özür dilerim ancak böyle ne bileyim deminden beri sizi dikiz diyelim. Yani size bakarım öyle karşıdan böyle çok hoş, böyle naif bir güzelliğiniz var. Böyle içimi böyle pırı pırı yaptırdı beni ha böyle, ha böyle neredeyse kalbim yerinden çıkacaktı. Öyle geldim yanına. <laughs>
Teşekkür ederim. <laughs>
Benim adım Yunus.
Yunus mu?
Hı hı.
Aa, ne tesadüf. Benim kocamın adı da Yunus.
Aha, evli misiniz siz?
Evet evliyim ama pek evli sayılmam. Çünkü boşanmayı düşünüyorum.
Aha. <laughs> Sizin adınız ne?
Fadime.
Fadime. Ne tesadüf. <laughs> Benim de karımın adı Fadime.
Aa, siz de mi evlisiniz?
Ee, yani evet evliyim. Evliyim ancak yani benim artık evliliğim bir evlilik gibi değil yani.
Peki ne iş yapıyorsunuz?
<laughs> Ben iş adamıyım. Yani benim katlarım, yatlarım ve atlarım var. Ve aynı zamanda kışlığım, yazlığım, ilkbaharlığım, sonbaharlığım, sabahlığım ve hatta zatında geceliğim de var. <laughs>
Sonunda zengin bir adam buldum.
e, peki hanımefendi siz ne iş yaparsınız?
Ee, ben mi? Ee, ben çok zengin biriyim. Ee, sürekli Amerika'ya gidip geliyorum. Çünkü bütün şirketlerim orada.
Allah'ım ya, baksana ya, baksana şu işe, bir devlet memuru olarak bir Amerika'da şirketleri olan bir kadını yakaladım ve onunla evleneceğim, ne güzel. <laughs>
Şey, biliyor musunuz? Ee, size karşı böyle çok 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 pozitif bir e, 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 enerji oldu bende.
Bilirim, bilmem mi? Ben böyle trafo gibiyim, böyle elektrik dağıtırım, bilmem mi? <laughs> Ya. <laughs> Peki, e, bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Biraz böyle tamdan düşecesine olur ama e, kusura bakmayın. Benimle evlenir misiniz?
Aa, tabii ki evlenirim. Durun hemen size kimliğimi vereyim. Nikah işlemlerine başlarsınız.
Ama bu mavi.
Ah, ay kocamın kimliğini vermişim. Az daha onunla evlenecektiniz.
Adı Yunus, soyadı Kusutuoğlu. Ula bu benim kimliğim Fadime. Bu benim kimliğim ya. Ben kocan, kocan Yunus.
Ne, ne kocası Yunus Bey? E, daha evlenmedik ki. E, biraz sabredin ama değil mi?
Kız kocam ben Yunus. Beni tanımadın mı?
Yunus? Allah cezanı vermesin. Nasıl oldu da seni tanıyamadım ben?
Ha burada elin adamına iki dakikada başladın kırıtmaya, gördün mü?
Ne, ne, ne kırıtması canım? Ee, o senmişsin. Hem sen ne zamandan beridir iş adamı oldun bakayım?
Peki senin ne zamandan beri Amerika'da şirketlerin var bakayım?
Demek benden boşanmayı düşünüyorsun ha?
İlk önce sen söyledin ama.
Şansımın içine tüküreyim.
Kalk kız kalk, kalk gidiyoruz. Kalk. Burada nedir bu ya? Ne? Tabii birbirimizi tanıyamayız. Ben gece çalışırım, sen sabah çalışırsın. Evde karşılaşamayırız. E karşılaşamayınca ne oluyor? E birbirimizi tanıyamayırız. E bu ekonomik sistemde de ancak böyle olur. E ne yapacağım? Ne yapacağım? Sen bana dışarı çıkmadan önce yeni çekilmiş bir fotoğrafını ver de ona göre çık dışarı. Yani birbirimizi tanıyalım da. Kalk bakalım, kalk, kalk. Çıkın bakalım, bir şey olmuyor.
Selpaksi geldi, selpaksi Tahir'im, selpak. Abi selpak alamazsın ama burnunu çekiyorsun.
Dursun.
Dursun.
Baba, ana,
Uşağım sen ne çabuk büyüdün ha bu kadar.
nasıl?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.